Sonra arkadaşım geldi, bütün huzurumun içine etti. Sen Irmak'ın geçmişini biliyor musun falan dedi.
Ha. Irmak'la ilgili ha, o mesele. Anladım.
Ne yazık ki.
Senin derdin ne oğlum?
Vallahi Hasan Baba her şey.
Ya. O zaman oğlum sen yürü git de. <laughs>
Öyle de yapamıyorum işte, onu çok seviyorum.
Ha. Anladım. O zaman elini taşın altına koyacaksın. Ya? Şimdi bir hikaye anlatayım sana. Padişah geliyor yolun ortasına bir taş koyuyor. Herkes bakıyor şimdi bu nedir taş? Etraftakiler bakınıyor. Ne olacak diye. Padişah gidiyor, vezir geliyor. Ulan dur yolun ortasında bir taş var. Ben bunu diyor sultanla bir konuşayım. Konuşayım ki diyor ona bir şey kuralım. Ee, bir kadro ihdas edelim bu taşı kaldırmak için. Allah Allah. Ben bunu diyor sultanla bir konuş. Sonra komutan geliyor diyor ben vezirle bir konuş. Konuşun ki diyor buna kaç para ceza keseceğiz bu taşı koyana. Onu bir bilin diyor. Komutan gidiyoruz. Ondan sonra bir köylü şair geliyor. Bak ya. <laughs> Ya bu da insanoğlu tuhaf ya. Şair geliyor buna şiir yazıyor. Yolun ortasındaki taşa. Köylü geliyor. Bakıyor lan yolun ortasında bir taş var. Ben bunu diyor atın diyor yoldan. Elini taşın altına koyuyor, kaldırıyor taşı. Bir bakıyor ki altında bir kese var. Kesenin içi altın dolu. Sultanın bir notu var. Diyor ki orada bu altınlar elini taşın altına koymasını becerebilenler içindir. İşte elini taşın altına koymak bu hikayeden gelir. Sen hepimiz hayatı güzelleştirmek istiyorsak eğer, he, içimizdeki ve dışımızdaki bütün taşları kaldırıp atmamız lazım. Çok mu bağırdım müşteri? Anladın mı evladım? Ha.
Çok iyiymiş.
Ya heybene koyacaksın ya fırlatıp atacaksın.
Güzelmiş. Vallahi iyi geldi Hasan Baba ya. Seninle konuşmak okul gibi bir şey.
Yok yok. Estağfurullah, hiç öyle bir şey yok. Sen ne istediğini düşüneceksin oğlum. Ne istiyor gönlün? He? Elini taşın altına koymak için bir bedel ödemen lazım. Ama aynı zamanda onun bir de mükafatı var. Bunu da unutma evladım.
Vay be.